Deprem bölgesine gideceğiz. Deprem bölgesine ulaşmaya çalışan yerel yönetimler, yerel yöneticiler, insanlar, e, onlar nasıl güçlüklerle karşılaşıyor ve onları nasıl aşıyor? Bunun haberini izleyeceğiz.
Teknoloji tabanlı afet müdahale ve koordinasyon sistemimizi de devreye alıyoruz. Her iki tarafımda gördüğünüz insansız hava araçları afet anlarında kullanacağız.
Deprem, yangın, sel gibi afetlerde müdahaleyi zorlaştıran, yardımların gidişini aksatan engelleri tespit için insansız hava araçlı eylem planı hazırlandı.
Afet anında uçabilen insansız hava araçlarından bahsediyorum. Uçmayanlardan değil bizimkisi. Afet anında uçabilen insansız hava araçlarını da sisteme dahil ettik. Çok hızlı bir şekilde afet sonrasında analizlerimizi yapacağız.
altı Şubat depremlerinde depremzedelere yardım eli uzanırken yaşanan güçlükler yerel yönetimlere ders oldu. Bir daha benzer sorunlar yaşanmasın diye acil durum eylem planları yapıldı.
Hatay tecrübesi bize şunu gösterdi. Kenti yönetenler afetzede olabilirler. Yaşadıkları travmanın etkisiyle artık o kenti yönetemez hale gelebilirler. Bu durumu göz ardı etmeden önlem almamız gerektiğini düşündük.
Beylikdüzü Belediyesi afetlere insansız hava aracıyla müdahale etmek için hazırlıklarını tamamladı. Müdahalede bir aksama olursa dronlarla tespit edilip o aksaklık ortadan kaldırılacak.
Mevcut tehlikelere karşı risk analizlerini yaptık. Afet acil eylem planımızı en kötü senaryoya göre ilçemizin nüfusunun tamamını kapsayacak şekilde hazırladık.